Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben Roblox'ta Noob Train çekiyorum. Şimdi buradan hızımızı mesela ne yapalım? Ben rastgele sayılar sallayacağım. Hızımız bu olsun mesela. Allah çok hızlı. Hız toplamamız ne olsun? Ben bu sayıyı biliyorum. Toplama sayısı 300 olsun. O güzel oldu 300. Noob sayımız da kaç olsun? 39 olsun. Şu an aklımızda 39 tane noob var ve hepsi çıkıyor. Buradan sırayla tıklarsanız böyle bir yer çıkıyor. Buradan maviye getirdim mesela. Şimdi her yer mavi oluyor. Ama diğer oyuncular bunları görmüyor. Onu söylemiş olayım. Buradan avatar buna basarsak şuradan noob'u sıfırlayalım. Ha. Buradan kendi Roblox ismini yazıyorsun. Yani benim Roblox ismim BMW 6121. Hemen yazdık adımızı. Ve şimdi Noob'dan mesela 70 tane çıkardım. Hepsi benden çıkıyor. Dağılın, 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 dağılın. Dağılın. Allah. Nereye uçtum? Allah, uçuyorum bir yere. Noob sayısı 70 çok az oldu. Şunu biz bir 9000 yapalım. 9000. Hatta biz bunu 1 milyon yapalım. 1 milyon. 1 milyon yaptık. Noob sayısı 1 milyon. Uf. Çok büyük sayısı. Bir hopladım mı? Bakın ne oluyor. Oy. Ne oluyor? Ne oluyor? Of. Oh. Ne oluyor? Bütün herkes dağıldı da oyun şu an çok pis çöküyor. Oyunum kasıyor. Hemen şu noob'u sıfırlayalım. Oh. Oyun kasmazdı. Of, oyun kasmasını bıraktı. Güzel. Çok hızlıyım şu an. Oh. Gidemiyorum. Hayır. Ne oldu karakterime? Bu arada arkadaşlar benim karakterim böyle. Bilmeyenler için benim karakterim böyle. Normal Roblox karakterim böyle benim. Uf. Şu an ben uçtum da.
Oh, oh. Kafam. Oh, kafam. Oh. Ne yapıyor? Arkadaşlar buna nur size basınca da böyle kendinizi büyütebilirsiniz hepsini full yapıp. Kendinizi benim gibi büyütebilirsiniz. Şu an ben reset zaten kendi oldu. Hoplamam bu. Hızı da birazcık 200 yapalım. Tamam. 20 yaptık. 200. Ha. Şimdi kendim buradan reset. Büyüt, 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 büyüt. Ve şimdi çok büyük oldu. Hoplamamızı da 70 yapalım. Şimdi hopla. Al, al. Alın, alın, alın. Büyük geldi, büyük. Bizim büyük geldi. Ne yapabiliriz? Dur resetleyelim. Sadece kafayı büyütelim. Sadece kafa olarak yazalım. <laughs> Sadece kafayı. Ve bundan 70 tane yapalım nur sayısını. Kafa toplantısı. Kafa toplantısı Allah. İtmeyin. İtmeyin. Sıfırlasını. Hemen şunu şöyle hemen bunu tekrar 90 yapalım önce. 90. 90 tane bu karakterden. Ve hızımı da ben hızımı alayım. Ben hızımı rastgele sallayacağım. Şöyle rastgele sayı sallayalım işte. Oy. Bak şu şeylerde de gıcık oluyorum ha. 54 ne? 54 ne demek? Ya. Oyunum çöktü. Ne oluyor? Oyunum gitti. Sizi bir sıfırla. Of. Rahatladım. Şuradan hız bayağı bir çok yapacağım. Hız bayağı bir çok. Allah! Of! Şu an hızım oyunum çekiyor. O yüzden ben hemen reset çekeceğim şuradan. Reset çekelim hemen. Reset çektim. Oyunum çöktü sandım. Hemen şuradan hoplamayı da 300 yaptık. Tamam. Allah! Bum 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 bum. Uf.
Oh. Nereye çarpıyor? Allah! Şu an ben uçuyorum. Evet, karakterime çok bir şeyler oluyor. Hemen şöyle çilek yeşil yaptı. Arkamızdan çilek yeşil çıkıyor. Oo. Oyuna başlayınca siz de bana arkadaş ekleyebilirsiniz. Benim adım CND çizgi. Gerçek adım da Çınar. Roblox adım CND çizgi. Onu söylemiş olayım. Bana da arkadaş isteği ekleyebilirsiniz. Bir anda ne oldu? Allah çarpayım Allah. Ne oldu bir? Of. Şuradan tırmanacağım. Birazcık yavaş gideceğim. Korkuyorum şimdi düşeceğim diye. Oh! Mesela geldik. Uç, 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 uç. Tam şunun kafasına. Hemen. Allah! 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 Ah, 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 ne oluyor, ne oluyor? Düştüm. Bum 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 bum. Adam tam önümün önünde oyundan çıktı. Adam önümün önünde oyundan çıktı cidden. Diğer oyuncular sadece sizi görüyor. Bu nooblarınızı ve bu yeşil şeyleri görmüyor. Buradan avatar toggle'ya basarsanız kendi adınızı buraya yazarsanız ben yazdığımda. Mesela buradan noob sayısına 34 yaptım. Kendimden çıkıyor. Ama şöyle bir şey keşfettim. Buraya kendi adınızı yazmak zorunda değilsiniz. Mesela buraya şöyle bir ad yazdım. K bak. A Ne? <laughs> Ne oldu? Şey yapalım. Ben babamın adını yazacağım. Babamın adı Roblox'ta HKNN 6 2023. Bu arada onu söyleyeyim. Babamın adını yazdım. Şimdi buradan 20 tane yaptım. Babamın karakterinden çıkıyor. Bu arada da babamın karakteri bu. Ne yapıyorsunuz? Ben bir gidiyorum, sizin yaptığınıza bak. Kaçta kaç kaldınız?
Kasıkla çıkardınız. Ne yapıyorsun? Allah! Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hadi görüşürüz.